Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleştiğim, Türkiye'nin lonjlarından olan Birzakalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Birzakalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medya üzerinde büyük merakla izlenen görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birzakalay ile İbrahim Selikol hakkında yeni video, fotoğrafı haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.